Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu şimdi birlikte arkadaşlar Roblox Brookhaven'dayız. Ama arkadaşlar bugün Roblox Brookhaven'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış dövmeniz arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar hemen yeni güncellememizi yani arkadaşlar konuşamadım arkadaşlar, pardon. İsterseniz arkadaşlar hemen yeni güncellememizi tanıtırım. Arkadaşlar zıplıyorum ve üşüyorum şu an gördüğünüz gibi. Neyse hemen gidelim de şöyle arkadaşlar. Ben hemen geliyorum arkadaşlar yeni güncellemeyi tanıtmaya. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar başladık. Ama arkadaşlar demek bir şey yaparım, helikopter çıkartayım istiyorsanız. Ya da çıkartmayalım ya. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kıyafetlerimizden başlayalım. Evet kıyafetlere bir bakalım. Belki bir şey gelmiştir. Ben şu anda bakıyorum da arkadaşlar. Durun galiba bir şey buldum arkadaşlar orada. Bakın galiba şunlar yoktu ya. Bunlar var mıydı ki? Anlamadım arkadaşlar. Şu Adidas yoktu ya kesin. Eminim bu yoktu arkadaşlar. Neyse yani. Varsa söyleyebilirsiniz Brookhaven oynuyorsanız. Ben hemen şöyle bakayım. Aha bak bu da yoktu. Yok ya bu vardı arkadaşlar. Pardon pardon. Yok yok bu vardı arkadaşlar. Bu vardı pardon. Bu vardı. Bak şu köpek sandısı yoktu galiba. Arkadaşlar biliyor musunuz siz şu köpek santısını ya? Şimdi köpek var içinde, anlamadım. Bu galiba şey arkadaşlar ya. Yoktu. Evet bu daha yeni gelmiş. Bu kurabiyeler falan vardı arkadaşlar hep. Neyse hemen şöyle gidelim de. Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Starbucks kafası, onu da size göstereyim. Starbucks kafe. Burada bir resim var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle yukarısı hala bomboş ama arkadaşlar olsun. Bence güzel oldu. Yukarısı hala böyle. Ama arkadaşlar gidip bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Starbucks kafe böyle güzel bir kafe arkadaşlar. Burada böyle şeyler var işte, içecekler. Oyuna böyle şeyler geldi. Ondan sonra burada böyle kekmek. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Kurabiye. Bunların hepsini alabiliyorum. Ondan sonra bu ekmekler, meklekler. Bunların hepsi çok güzel. Krakerler, hamburgerler. En iyi şeyler arkadaşlar burada yani. Hemen bir de gideyim size Santa'ya göstereyim arkadaşlar. Ama internetim az. Tamam. Şimdi arkadaşlar Santa asılsın. Tamam. Gördüğünüz gibi burada bu geldi. Bu geldi.
Bu geldi. Buna baya bir şey geldi arkadaşlar. Mesela su yoktu, sosis ekmek. Bu da yoktu. Çok güzel şeyler geldi. Bunları siliyoruz. Bak ekmekler geldi. Şöyle şeyler geldi. Bu gelmiş. Bir sürü şey geldi arkadaşlar. Bitmiyor. Bunlar geldi. Bunlar komple geldi arkadaşlar. Bunlar yok arkadaşlar. Ondan sonra su da gelmiş. Bu ne? Bunu anlamadım da tam. Herhalde bu şey ya, ayran falan. Neyse. Şurada da pembik var ama ben şey yazdım. Siyahı. Siyah bence en iyisi arkadaşlar. Bir de bir yeşile bakayım. Bence abi en iyisi siyah. Ben bunu içeyim. Neyse arkadaşlar yani siyah böyle süt içiyorum yani baya güzel arkadaşlar. Elimde kahve, bir elimde çay, yudumlaya yudumlaya gidiyorum. Burası bence arkadaşlar çok güzel olmuş. Buraya oturabiliyoruz. Starbucks kafenin gelmesi bence arkadaşlar çok iyi olmuş. %10 veriyorum ben yani buna. Ondan sonra burada böyle bir bölüm var derken ta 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 bura lan. Selamünaleyküm abi. Abi dur lan. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben de bu arabayı size tanıtacaktım ama tanıtamadım. Bu araba işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bunu kasırlarım daha iyi para eder neyse. Kasıramıyoruz, adam kilitlemiş. <laughs> Neyse şuradan gidelim de. Şunu bir gösterelim. Bu kargo şeyi arkadaşlar. Ama biz arkadaşlar bu kargo şeyini şu el işaretini tıklayarak değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela tıkladım arkadaşlar. Böyle oldu. Bir daha tıkladım. Böyle oldu. Böyle değişiyor sürekli. Bir daha böyle oldu. Çok iyi yani. Şu an normal oldu yine. Artık şu arkaya tıklayınca arkadaşlar arkası sürüyor. Yani böyle güzel bir araba. Ben bunu sevdim. Önüne oturabiliyorsunuz. Şurada kapayım. Oh be tamam gideyim. Bu arada bu arkadaşlar kargo arabası. Kargo arabasını iyi yapmışlar. Bu arada ben size arkadaşlar gezdirmek istiyorum birazcık bu arabayla. Yani 70 hız son sürat gezdirmek istiyorum. Nasıl diye bir bakalım arkadaşlar ortama. Şöyle gezinelim bir arkadaşlar. Buradan arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim ya. Hani vardı ya kıyının gizli de orada yani ona bakmayın. Yo abi Krendis, yo Krendis, Menendis kalmadı. Ve gördüğünüz gibi ben size bunu gösterecektim. Böyle bir şey geldi arkadaşlar. Yani burada bunu arkadaşlar oyunda değişiyor galiba. Her saat değişiyor. Burada da geçen şey yazıyordu arkadaşlar. Burada bir kod var galiba. Kod mu bu anlamadım. Neyse. Arkadaşlar işte böyle bir şey yani. Ya arabayı çekeyim ya şuradan. Gıcık araba. Yürü git ya. Arkadaşlar oha ben de güzel bakın ya. Arabaya ittirdim. Neyse şuradan gideyim. Arabayı zıplattım ya. Şurada böyle şeyler var. Buna tıklayalım ne olacak? Etki etmiyor tıklayınca. Hani oğlum bu ne ya? Dur bir gizli geçit daha mı basılıyor? Arkadaşlar. Yo.
Abi arkada bir şeyler oluyordu sanki. Arkadaşlar bunları daha sonra kuracağız. Şimdi değil bunları kuracağım esasında. Onlar gizemler de bu arada gizemler de atmıyorum artık yani iş. Ya çünkü daha güzel oyunlar var. İşte <laughs> gideyim. Arkadaşlar bu arada yeni oyunlar da var. Anlamadık. Gidiyoruz anlamadık anlamadık. Sarpa sarpa gidiyoruz galiban galiban. Neyse şuradan yine sarptım anlamadım. <laughs> Şuradan gideyim. Arkadaşlar şimdi şeye gideceğiz. Biz bu arada buraya at yazma falan da gelmiş. Bu ne ya? Buraya at yazınca ne oluyor? Arabanın üstüne mi at yazdık? Şimdi ne oldu? Böyle bir şey yazdım ben. Anlamadım ya. Değişik bir şey olmuş böyle. At. Buraya yazma şuraya mı yazacağım? Mesela ben buraya yazdım. Buraya yazdım. Arkadaşlar durun, yeşil mavi yazdım. Buraya yazdım. Ne olacak acaba merak ettim. Dur büyük harfle başlayalım. Buraya. Yo bir şey olmuyor. Sadece üzerindeki çizgi mi değişiyor? Arkadaşlar anlamadım. Yani arabanın rengini ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Bu arada arkadaşlar Game Pass'lara gelince nereye gelmiş diye bakalım. Bak Game Pass'tan gelmiştir abi. Yok gelmemiş. Premium'a bir bakabiliyor muyuz? Gerçi aldık ya Premium'a bakamıyoruz. Yani şunların bakalım fiyatı falan düşmüş mü? Yok hala arkadaşlar 150 Robux'tan aşağı değil fiyatı. Neyse arkadaşlar biz bir sonra gezelim bakalım. Şimdi arkadaşlar ben sizi şeye götüreceğim. Yine şuraya götüreceğim. Bu arada buraya da hala ışık gelmedi. Neyse şuradan gideyim de. İşte burası. Arkadaşlar bu kahvecinin altında kirli işler döndüğünü söylemiştik. Bu kahvecinin altında kirli işler dönüyor abi. Biz de bunu öğrenmek için buraya yatak koyacağız. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak? Önemli olan o abi. Şimdi ne olacak? Evet arkadaşlar. Çok merak ediyorsunuz. Bu arada ben niye koyamıyorum? Allah Allah. Bir yazı yazdı. Lan. Koyulmuyor. Arkadaşlar anlamadım. Dur. Aha nereye koydu? Lan. Arkadaşlar ayarlayamıyorum şu anda. Arkadaşlar bir şey yazıyor şu an yani şurada. Hele şöyle göstereyim. Ne tamam gitti. O gidince de koyamıyorum. Allah Allah. Arkadaşlar şurada koyabiliyoruz değil mi?
Yani sadece köşelere koyabiliriz. Artık yola koymak yasak. Peki buraya? Ha tamam, buraya koyabiliyoruz. Şuraya niye koyamıyoruz onu anlamadım. Neyse. Ne var la? Arkadaşlar ne var altta? Gözükmüyor. Arkadaşlar gözükmüyor. Beni çıldırtıyor. Neyse şuradan gideyim. Arkadaşlar bu arada oyun bayağı yenilenmiş. Yani çünkü ben bunu nereden fark ettim? Neyse ki oyuna gitmiş şey gelmiş abi. Gitmişler arkadaşlar, oyuna şey getirmişler. Böyle market yenilenmiş biraz. Dur, dondurmacıya bir şey gelmiş. Onu merak ettim bak. Bak bak onu merak ettim şu an. Kendimi bir sorguladım. Gidip bir bakalım. Arkadaşlar ne yazık ki burada da bir şey yok. Bu nedir? Onların. Burada içecek var sadece, anladım. Burada içecekler bölüm var. Peki yazı yazabiliyor muyuz şuraya arkadaşlar? Görmek istiyorum. Arkadaşlar bir saniye, dondu da birazcık video. Şuraya ne yazık ki yazı yazılmıyor. Tıkladım. Buraya bardaklar gelmiş. Ne güzel olmuş ya. Ne şuradan gidelim de. Böyle bir yer olmuş arkadaşlar yani. Yani abi adamlar yani böyle yapmış ama bence ben çok beğendim. Arkadaşlar yani ben bu güncellemeye puanım 10 üzerinden 8 olsun abi. Birazcık daha şey gelebilirdi. Ama en iyi güncellemelerden birisi oldu. Ekmek gelmiş sonra abi, ekmek. Bu arada helikopterde de bir şey var mı? Orada ben bir kontrol etmek istiyorum helikopterde. Belki helikopterde arkadaşlar yeni şeyler gelmişti. Onu da bakacağım. Ev falan gelmedi de büyük ihtimalle. Bakmadım da arkadaşlar, ev yoktur ya. Şuradan gideyim. Oturdum. Ve şimdi usurdum. Yine bir şey gelmemiş. Bir yeni ev var mı falan diye bir dolaşalım ya. Evet arkadaşlar şu anda gezintiye çıktık. İşte geliyor. Şunu yapayım da şöyle. Ya da abi asker helikopteri iyi değil ya, böyle yapalım arkadaşlar. Lan ne oluyor, hava uçuyoruz. Hayır hayır. Arkadaşlar yeri sakınıyoruz. Tüm hızla. Abu. Tamam. İşte amacımız oydu. Neyse arkadaşlar ben şöyle arabamı arkaya alayım. Bence la ambulans yaptım. Arkadaşlar birkaç saniye daha sabredebilir miyiz? Neredeydi lan? Ha, tamam. Arkadaşlar 2 saniye ve 1 ve 0. Gördüğünüz gibi arabamız geliyor. Gelemiyor ve geliyor. Tamam şimdi arkadaşlar burada basınca bir şey olmuyor, anlamadım. Evet tamam, burası değişti, unuttum arkadaşlar, pardon. Şöyle arkaya binelim. Ve arkadaşlar şurada hemen bir dans yapalım. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar bay bay.